Ferda! Ses ver!
Ferda! Ferda gelinim neredesin? Ulan sen de bağırsana oğlum.
Tamam baba, bağırıyorum zaten, herkes bağırıyor.
Hay Allah kahretmesin seni.
Ferda!
Ferda gelinim neredesin?
Ferda! Ferda!
Ferda! Ferda! Ferda neredesin?
Ferda! Ferda!
Kaç kere dedim şu kızı yalnız bırakmayın diye. 50 kere dedim. Hale bak!
Baba ben şu tarafa bakıyorum.
Boşuna bakıyoruz.
Ferda!
Boşuna bakıyoruz, boşuna. Kaçırdılar kızı. Vermedim ya, bana inat kaçırdılar.
Allah esirgesin deme öyle.
Ya nerede?
Kızım Ferda! Ferda!
Allah Allah. Ilgaz savcım günaydın. Bugün tatil bitti diye biliyorum. Nöbetçi savcı da senmişsin. Vallahi gelir gelmez işe boğacağız seni ama Şile'den bir ihbar aldık. Denizde bir gelin bulunmuş, cansız. Henüz bir kayıp ihbarı yok. Etrafta düğün var mı ona da bakmadık daha. Ama harekete geçildi. Önden haber vereyim dedim. Biz şimdi olay yerine intikal ediyoruz savcım.
Buyurun savcım.
Ne yaptın, gitti mi olay yerine?
Geldim geldim sayın savcım. Şimdi olay yerindeyim. Hemen bir bakayım, bilgi de vereyim size savcım. Oy. Gelin suyun üstünde savcım ya. Tövbe yarabbi tövbe. Neyse sualtı polislerine de bilgi verdik. Gelip şimdi çıkarırlar savcım.
Tamam kardeşim, sen olay yeri incelemeyle çalışmaları başlat. Ben bir eve uğrayacağım. Oradan da adliyeye geçmem gerek. Bugün duruşmam var.
Biliyorum abi biliyorum.
Fazla uzun sürmez. Gelirim sonra.
Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah.
Hayırlısı olsun bakalım. Umut, ciğerim gel gel. Olay yerine söyle. Hemen konuşlansınlar. Sualtı polisini de ara, gelini çıkaralım oradan. Suyun altında da tarama yapmamız lazım. Bakmamız lazım. Hadi abiciğim. Hadi abiciğim. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun abicim ya? Dikkat et oraya.
Pardon komiserim.
Dikkat edin.